Selam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabletimden e-futbol oynuyoruz. Biliyorsunuz e, baya yani hiç böyle videolar çekmiyorum tabletimden bilmem ne. Bugün bunları çekeceğim arkadaşlar. Şimdi başta size takımımı göstereyim. Daha yeni başladığım için tabi. Hemen takımıma gireyim. Takımım böyle arkadaşlar. Mbappe'm var, Messi var öyle. Daha yeni başladığım için birazcık adam kasmaya çalışıyorum. Sizinle birlikte şimdi bir maça gireceğim. Ee, E-Futbol Ligi. Eğer arkadaşlar birlikte oynamamızı istiyorsanız adınızı, kullanıcı adınızı yazın. Birlikte oyun oynayalım. Şimdi rakip aranıyor. Yani arkadaşlar hangi hangi rakip gelse hepsini dövüyorum, şey yapıyorum. Şimdi bakalım adamın takımı düşükmüş, tamam. Yenilerim ben bunu. Hadi başlasın bakalım kaos. Sizin de açayım. Tamam. Onu alırım ben. Kaleciye pas vermelerinden nefret ediyorum abi ya. Tamam, burada ben alırım galiba. Yok. Allah hep böyle yapıyorlar yapıyorlar dövüyoruz. Daha sonra diyorlar niye dövüyorsun? Mbappe, Mbappe direkt. Tekrar. Hadi be. Olsaydı güzel olurdu ama olmadı. Güzel şuttu ama değerlendiremedik. Çünkü direkt. Şu direklerden nefret ediyorum abi ya. Direklerden nefret eden kaç kişiyiz? Abi. Mbappe güzel vurdun abicim. Ama çok dibine vurdun. <laughs> Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu doksan dakikaya hemen şey yapacaklar. Heh. doksan dakika. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Heh. Tam istediğim yere, yerlere doğru geliyor. Tamam, burada yerim. Tamam, zaten defansımız iyi. Defansımız da iyi. Pasımızı verelim. Gelemedi. Acun'u birazcık kötü arkadaşlar. Ben adam satmayı düşünüyorum. Var mı bilmiyorum. Bayağı yeni başladım çünkü.
Abi Messi ne yapıyorsun ya? Abi e, abi yeter. Hep direkt vurulur mu ya? Ben direktçi baba, babası oldum. Direkt babası oldum ben. Abi. <laughs> Direkt babası oldum ya. Görüyorsunuz, görüyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Mbappe ile şöyle aynen birazcık daha şöyle kameraya aynen. Şöyle yapalım. Gel buraya. Ya arkadaşlar böyle şey yapıyorlar, artistik taslıyorlar. Daha sonra havasını bir söndürüyoruz. Artistliği artistliği hiçbir şey kalmıyor. Ya vurma abi öyle ya. Ayaksızsın sen abi, sen vurma. Başkasına pas atsaydın daha iyi. Ama neyse. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi Mbappe, Mbappe. Arkadaşlar Mbappe hücumunda birazcık şey oluyor. Ama güzel pasları falan güzel. Nice'tir. Okeydir. Güzel bir ara pası Mbappe. Mbappe aldı şimdi, verdi pasını. Veremiyor pasını. Yanlış yere verdi Mbappe. Ve arkadaşlar bu içeriğin devamının gelmesini istiyorsanız otuz like istiyorum sizden. Eğer otuz like gelirse bu içerik devam edecek. Şimdi arkadaşlar ben ilk yarılarda atmayı sevmiyorum yani. Şey yapmayı sevmiyorum ama ikinci yarıda hiç böyle acımayacağım. Tak diye yapıştıracağım hepsini. Çünkü ikinci yarıyı daha çok seviyorum.
There will be one minute added time.
Şimdi son bir dakika dedi hoca ve foul. An hadi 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 hadi. Şimdi arkadaşlar bunu bayağı şey olacak, uzun sürecek. Daha sonra ikinci yarıya başladığımızda açacağım ben tekrardan. Ve galiba ilk yarı bitti şu an. Evet, evet. Geliyor, e, ikinci yarıyı açacağım. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya başladık. Mbappe'nin vuruşuyla başladı. Verdi pasını Krull'a. Krull'a uzak bir pas Mbappe'ye. Mbappe. Mbappe. Ne biçim vurdum ben Mbappe. Yapma be. Direkt vurmayın abi artık ya, yeter. Lan Messi ne yapıyorsun ya? Abi al şunu. Adamlar en ezik takımla bizi yenilirlerse ağlarım ben burada. Heh. Sakin. Mbappe. <laughs> Mbappe'nin üzerine çıktılar arkadaşlar. Neyse. Devam ediyoruz. Arkadaşlar eğer benimle veya başka kişilerle oynamak isterseniz adınızı yorumlara yazın. Birlikte oyun oynayalım ya.
Artık arkadaşlar Mbappe ile gol atmak istemem. Mbappe gol kralı oldu çünkü. Kaç maçtır çıkıyor böyle maçlara. Her dakika tak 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 tak. Ve arkadaşlar e, biliyorsunuz e, bir Minecraft videosu çekmiştim. Onun ikinci bölümü yarın gelecek.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Yarın belki saat öğleden sonra çekerim. Belki akşama doğru çekerim, bilmiyorum. Ama artık sık sık video gelecek. Onu bilin istiyorum. Abi yeter. Şimdi var ya bir kayacağım hoca fol diyecek. Ya Mbappe oradan vurulur mu ya? Neyse bir şey olmaz. Şimdi Mbappe onların ayağını yok etmeye geliyor. Bir daha pas. Vurun lan. Al onu Mbappe. Mbappe. Kurulla. Alexander al onu. Alexander. Ay hocam ne folü ya. Hoca da sırf adamları oynuyor resmen. Sizlere arkadaşlar bu gıcıklığınız var mı bilmiyorum.
Substitution on the field.
Hoca bize fol vermiyor, gidiyor başkasına fol verince ben çok sinir oluyorum.
Number ten. Number five.
Ya siz yorumlara yazın.
Number nine. Coming on the field. Number nineteen. Number sixteen.
Şimdi arkadaşlar Kurulla gidiyor. Kurulla'ya güzel bir pas attım.
Number eighteen.
Şimdi Kurulla çekti topu. Verdi pası. Yine verdi pası. Kurulla. Mbappe vuramıyor. Ne oluyor? <laughs> Lan Messi alamıyor topu. Dzeko. Dzeko. Al onu. Al oğlum. Oğlum o kadar iyi takımız, adamlar yine de ezik takımla bizi yeniyorlar ha. E tabi bu gördüğünüz değil mi Trivale'yi? Pasın Trivalesi. Ya önüme çıkma ya. Gol atacağım önüme çıkıyor. Yemin ediyorum. Neyse. Abi o kadar sert vuruyor, nasıl tutuyorsun ya? seksen sekizinci dakikayız arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani o Messi'yle. Herhalde bunu atamam. Bir korner gol gelir mi be? Yok gelmez. Net gelmeyecek. Evet. Çok yanlış vurdum çünkü. İlerleyen dakikalarda bakalım ne olacak, çok merak <laughs> ediyorum. Yani birçoğunuz diyecek kesin yenileceksin. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Bizde yenilmek yok, yenmek var.
Added minutes has been indicated.
Bizde adettendir. Hadi al onu. Evet.
Uy! Messi! Bu adam neyin nesi diyor? Messi! Çok güzel bir gol arkadaşlar. Güzel bir golle üç sıfırlan takımımız yarı finale çıkıyor galiba, herhalde öyle biliyorum.
Lionel Messi.
Ve burada son buluyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Eğer sizden maç yapmamı istiyorsanız da alttaki yorumlara yazın. At adınızı yazın. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.